Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tahmin edin ne oynuyoruz? Scary Teacher. Ben bu ruju önceden bulmuştum. Sizler için gösterebilirim diyecektim. Hani şu kırmızı yer var ya, şu mesela beyaz şimdi oldu. Şimdi kırmızı. Bakın şurası var ya, şurası. O camdan içeri girin, masanın üstünde ruj var. Ben bulmakla uğraşamayacağım. O yüzden reklam izleyeceğim. Bir dakika. Çünkü arkadaşlar siz kendiniz bulun ya da <gasps> neden reklam şey yapmıyor, açmıyor? Arkadaşlar kendimiz bulmak zorundayız. Neyse. Bulacağız. Şu anda bizim odamıza çok yakın bir odada. Direkt şuradaki odada. Şu oda var. Yok, şuradaki ve onun arkasındaki oda. Hangi odaya gidiyor bakalım. Aşağı kata insin artık. Aşağı kata in, aşağı kata in, aşağı kata in. Aha, aşağı kata iniyor. İnşallah yukarıya çıkmaz. Ya arkadaşlar reklam izlenmiyor. Neyse. Yukarıya sakın çıkma. Oley, dışarıya çıktı sandım bir anda.
Aa, nerede bu? Aha. Arkadaşlar hepsini bulduk. Şimdi o yukarıya çıkabilir, bekleyeceğiz. Diyecektim de. Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç. Arkadaşlar inşallah. Ya ama arkadaşlar hile. Ya. Arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bunu silip tekrardan girelim. Nerede? Ha. Ay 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 ay. Arkadaşlar bunu açmak istiyorum ben. Şu var ya 2022. Ondakiler çok kolay çünkü. Buradakileri bilmiyorum. O yüzden yapamam. Bunu bilmiyorum. Arkadaşlar siz yeni yüklersiniz diye burayı size gösterebilirim belki. Bu video yetmezse part 1'de buluşuruz. Bir dakika. Wednesday'i mi açsak? Yok ya, reklam lazım. Heh arkadaşlar ben bunu açmıştım. Of. Ben bunu da bilmiyorum ki. Arkadaş.
Bu ne? Ne? Aa, yeni gelecekmiş ama daha gelmemiş. Acaba ne gelecek? Sizce ne gelecek? Bence yazla ilgili bir şey gelecek. Mesela şu gibi. Çünkü en iyisi o. En son ne gelmiş? En son şöyle bir şey gelmiş. Şu. Arkadaşlar hani altta pembe çizgi var ya, onun üstündeki şeyleri gösteriyorum. Yani böyle yapıp da bunu göstermiyorum. Şu mesela. En son o gelmiş, ne alaka bilmiyorum. Aa, 2024. 2024 yok. Of. Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar. Burada da videomuzun sonuna gelelim. Hiçbir şey yapmadık biliyorum ama çünkü olmuyor yani. Yetişemiyoruz. O da kayıp yok. O da yok ki, bulamadık. Neyse part 1'de tekrardan buluşuruz. Bay bay.